Bu gece yirmi yedinci gece. Bu mübarek gecede yirmi yedi, yarın yirmi sekiz, öbür gün yirmi dokuz. Üç gece kılınmalı. Üç gece kılamasan da bari bu gece kıl. Ama üç gece kılınmalı bu namaz. Her kim yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzuncu geceler Şaban ayında dört rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha, bir İzâ Zülziletil Ardu suresi, yirmi beş Kulüvallahu okursa. İzâ Zülzile bilmeyenler yirmi altı Kulüvallah okusun. Bir Kulüvallah'ı da İzâ Zülzile yerine okumuş olsun. Selamdan sonra secde yapacak. Secdede yedi Fatiha okuyacak. Ondan sonra birer kere Kulüvallah Felak nasıl okuyacak? Sonra başını kaldıracak. Yüz kere Estağfirullah okuyacak. Uzunu kısası. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüz kere salavat okuyacak. Sonra da yüz kere La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okuyacak. Bu gece ora yerinden namaz kıldığı, zikri yaptığı yerinden kalkmadan arşın melekleri ona ahirette şahitlik edecekler. Arşın melekleri. Ne diye? Allah ona cenneti vacip kıldı diye. Sonra ana babası ve doğurduklarının hepsi mağfiret olur. Müşrik değilse. Dünya ve ahiretle ilgili ne ihtiyaçları varsa Allah muratlarını ihsan etmeden o namazı kıldığı yerden kalkmaz. Kalkmadan istekleri verilir. Zor bir namaz değil. Namazdan sonra okunacaklar da hepinizin bildiği şeyler.